Abdülkadir Geylani Hazretleri, Geylani Külliyatı, on ikinci Sohbet. Abdülkadir Geylani Hazretleri iki Zilkade beş yüz kırk beş tarihinde Pazar günü sabahı Rivat'ta şöyle sohbet etti. Oğlum, sen Allah'ı gerçekten istemiyorsun. Allah hakkındaki iraden sağlam değil. Çünkü Allah'ı istediğini inda edip başkasının peşinde koşup duran kimsenin davası geçersizdir. Dünyayı isteyenler çok, ahireti isteyenlerse azdır. İradesinde samimi olanlarsa azın da azıdır. Onlar nadirdir, kibriti ahmer gibidir. Tek tüktür onlar. Birini bile bulmak çok zordur. Onlar aşiretleri içinde kaybolmuştur, tanınmazlar, yeryüzünün madenleridir ve yeryüzünde hükümdardır. Beldelerin ve kulların korunmasındadır. Onlar sayesinde insanların başına gelen belalar savuşturulur. İnsanlar onlar sayesinde yağmur görürler ve Allah onlar için gökyüzünden yağmur indirir. Yeryüzü de onlar sebebiyle bitkilerini bitirir. Onlar ilkin dağdan dağa, beldeden beldeye, harabeden harabeye kaçarlar. Tanındıkları her yeri derhal terk ederler. Onlar her şeyi arkalarına atmışlar, dünyanın anahtarlarını da sahibine teslim etmişlerdir. Etraflarına kaleler yapılıp, kalplerine nehirler akıtılıncaya ve Allah tarafından gönderilen askerler onları çepeçevre kuşatıncaya kadar böylece devam ederler. Onlardan her biri tek başına onun bekçiliğini yapar. Böylece ikram görür, korunurlar ve insanlara dönerler. Bütün bu olanlar onların iradeleri dışında gerçekleşir. İşte o zaman insanlara yönelmeleri bir farz oluverir. Kendileri birer doktor, diğer insanlar da hastalar olur. Ey evlat, yazık sana! Sen de onlardan olduğunu iddia ediyorsun. Sen de onlardan olduğunu gösteren en ufak bir işaret yok. Sen Allah'ın yakınlığından ve lütfundan hiçbir iz taşımıyorsun. Sen Allah'ın katında hangi rütbe ve makamda olabilirsin ki? Senin yüce alemlere, melekut alemi adın ve lakabın nedir? Her gece kapını ne şekilde kapatıyorsun? Yediğin içtiğin şeyler mübah ve helal midir? Dünya ile mi, ahiret ile mi yoksa Allah'ın yakınlığıyla mı yatar kalkarsın? Yalnızken senin beraber olduğun kimsedir. Halk içinde kiminle oturuyorsun?
Ay yalancı! Yalnızken arkadaşın nefsin, şeytanın, hevan ve dünya düşüncendir. Halk için ise insanlardan olan şeytanlardır ki, bunlar kötü ve dedikodu yapan arkadaşlardır. Bu öyle kuru iddialarla ve saçma sapan sözler söylemekle olacak iş değildir. Senin bu konuda konuşman faydasız bir hevestir. Senin Hakk'ın huzurunda sakince durman, şöhretten kaçman ve edepsizliği bırakman gerekir. Bu konuda mutlaka konuşman gerektiğini düşünüyorsan hiç olmazsa söyleyeceklerini kalbinde ondan hiçbir iz olmadığı halde sırf görünüşünle kuru iddia olarak değil, bu konuların bereketini umarak, bu halleri yaşayanları yad etmenin bereketini umarak söyle. Kalbe uygun olmayan her görüntü anlamsızdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, insanların etini yiyip duranlar, gıybet edenler oruç tutmamıştır buyurduğu hiç aklına gelmiyor mu? Peygamberimiz bu sözüyle açıklamaktadır ki, oruç sadece yemeği, içmeyi ve orucu bozan şeyleri terk etmek değildir. Günahların terk edilmesi de buna eklenmelidir. Birbirinizi çekiştirmekten uzak durun. Çünkü çekiştirme ateşin odunu yiyip tükettiği gibi güzellikleri yer bitirir. Kurtulmuş kimseler bunu alışkanlık edinmemişlerdir. Başkalarını çekiştirmekle ünlenmiş kişi de insanların sayısı az olur. Şehvetle bakmaktan da sakının. Çünkü o kalplerinize günah tohumları eker ve sonu dünya ve ahirette hiç de hoş değildir. Yalan yere yemin etmekten de sakının. Çünkü o memleketleri kurak bırakır, malların ve alacakların bereketini götürür. Yazık sana! Yalan yere yemin ederek sermayeni boş yere harcıyorsun ve alacağında zarar ediyorsun. Senin azıcık aklın olsa bunun ziyanının ta kendisi olduğunu bilirdin. Tamamen yalan olduğunu bile bile Allah'a yemin olsun ki bu şehirde böyle bir mal yok. Kimsenin yanında bunun bir benzeri yok. Allah'a yemin ederim ki bu mal şu değerdedir ve bana maliyeti şudur diyorsun. Sonra yalan şahitlik ediyorsun ve doğru söylüyorum diye Allah'a yemin ediyorsun. Yakında kör kötürüm olacaksın. Hakkın huzurunda biraz edepli olun. Her kim dinin edeplerine uygun davranmazsa kıyamet günü ateş onun hesabını görür. Ey evlat! Belki yarın veya daha sonra sen bu hayattan ayrılacak ve kabre gireceksin.
Bu gaflet nedir? Kalpleriniz ne kadar da katı. Adeta kaya gibisiniz. Ben söylüyorum, başkaları söylüyor ama siz aynen yaşantınıza devam ediyorsunuz. Kur'an okunuyor, Resulullah'ın başından geçenler, önceki peygamberlerin görüp geçirdikleri anlatılıyor ama nafile. Hiç ibret almıyor ve sakınmıyorsunuz. Amellerinizde hiçbir farklılaşma olmuyor. Her kim öğüt verilen bir yere gelir de öğüt almazsa, o kimse en hayırlı yerdeki en kötü insan demektir. Ey evlat! Allah'ın veli kullarını hafife almanın sebebi, Allah hakkındaki bilginin az olmasıdır. Neden onlar bizimle yaşamıyorlar, bizimle oturup kalkmıyorlar diyorsun. Kendini bilemediğinden bunları söylüyorsun. Kendin hakkında bilgin az olunca, insanların yeri, değeri hakkında da bilgin az oluyor. Dünyayı ve sonunu ne kadar az bilirsen, ahiret hakkındaki bilgisizliğin de o ölçüde oluyor. Ahireti ne kadar az bilirsen, Allah hakkındaki bilgisizliğin de o ölçüde oluyor. A dünyayla uğraşıp duran, yakında pişman olma vaktin gelecektir. Pişmanlığın kıyamet gününde, tegabün, aldanma gününde, rezil rüsva olma gününde, pişmanlık gününde gün gibi ortaya çıkacaktır. Ahiret gelmeden önce kendini hesaba çek ve sakın. Allah'ın seni affedeceği ve sana yumuşak davranacağı hülyasına kapılma. Sen büyük ve küçük günah ve insanlara haksızlık etmek gibi en kötü haller üzeresin. Nasıl ki humma ölümün habercisi ise günahlar da küfürün habercisidir. Ölmeden önce nurları almakla görevli ölüm meleği gelmeden önce tevbe etmeye bak. Ey evlat, tevbe edin. Görmüyor musunuz? Allah tevbe etmeniz için sizi imtihana tabi tutuyor. Fakat siz bunu anlamıyor ve günahlarda diretiyorsunuz. Bu zamanda imtihana tabi tutulan çok az kişi bu imtihandan başarıyla geçebilmektedir. Yalan söylemeniz size nimet verilmesini sağlamaz. Ceza görmenize sebep olur. Yalan, insanın derecesini ve değerini yükseltmez. Günahlarından dolayı ceza görmesine neden olur. Allah'ın veli kulları da sahipleri katında dereceleri yükselsin diye imtihana tabi tutulurlar. Onlar Allah'ın rızasını istedikleri için bu imtihana sabrederler. Bunu başardıklarında mülkü elde etmiş olurlar. Bunu elde edince de kendilerinin bir tehlike içinde olduklarına inanırlar. Allah'ım, velilerin hakkı için sana yakın olmayı, dünyada kalplerimizle, ahirette de gözlerimizle seni görmeyi istiyoruz.
Ey cemaat! Allah'ın rahatlık ve kurtuluş vereceğinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü O size çok yakındır. Ümidi kesme, çünkü her şeyi yapan Allah'tır. Bilemezsin. Belki de Allah bu sıkıntıdan sonra sana bir çıkış kapısı açacaktır. Beladan da kaçma. Çünkü bela sabırla birlikte bütün iyiliklerin temelidir. Nübüvvet ve risaletin, velilik ve marifetin ve sevginin temeli beladır. Belaya sabretmezsen senin temelin yok demektir. Bir binanın temeli olmadan kalıcı olmasıysa mümkün değildir. Sen bir tepelikteki çöplüğün üzerinde sağlam duran bir ev gördün mü? Sen bela ve musibetlerden Allah'ın yakın kulu olmaya, onu tanımaya ve yaklaşmaya gerek duymadığın için kaçıyorsun. Kalbinle, sırrınla ve ruhunla Allah'a yakınlık kapısından geçinceye dek sabret ve çalışmaya devam et. Alimler, veliler ve evdallar peygamberin mirasçılarıdır. Peygamberler simsarlardır. Bunlar da onların önlerinde halka duyuru yapan tellallardır. İnanan kimse Allah'tan başka kimseden korkmaz ve başkasından hiçbir şey beklemez. Onun kalbine ve sırrına güç verilmiştir. İnsanların kalpleri Allah'ın huzuruna çıkartılmışken ve hep oradayken nasıl güçlü olmasınlar ki? Kalpler onun yanındadır. Kalıplarsa yeryüzündedir. Allah Celle Celaluhu, onlar bizim katımızda hayırlı ve seçkinlerdir buyurmuştur. Onlar kendi aileleri ve kendi nesilleri içinden seçilip çıkartılmıştır. Manaları onlardan ayrılır ve binaları da aydınlıktır. Bunlardan dolayı insanlardan uzaklaşmış ve alışıldık her şeyle ilgisini kesmişlerdir. Onlar önlerine doğru yürümüşler, otlar onların arkasından bitmiş ve artık onlar için geriye dönüş yolu kalmamıştır. Yalnızlıkta arkadaş olmuş, bayındır yerleri değil, harabeleri, deniz kıyılarını, çölleri ve ıssız yerleri tercih etmişlerdir. Kırsal alanlarda yetişen şeyleri yerler ve oraların küçük su birikintilerinden içerler. Orada yabani hayvan gibi olurlar. Kalpleri Allah'a yaklaştırılır ve ısındırılır. Onların binaları peygamberlerin, sıddıkların ve şehitlerin binalarıyla beraberdir. Manaları da Allah'la birlikte durur. Onlar daima Allah'a hizmet halindedir. Geceleri ve gündüzleri yalnızlıkta geçer. Arzu içinde olanların ve ünsiyet, yakınlık isteyenlerin rahat ve huzuru Allah'ladır.
Ey evlat! Acı ve tatlı, düzgünlük ve bozukluk, bulanıklık ve duruluk, hayatta olması zorunlu şeylerdendir. Bütünüyle duru bir hayat istiyorsan, kalbinle insanlardan uzaklaş ve Allah'a yaklaş. Dünyadan ayrıl, aileni bırak ve onları Rabbine teslim et. Kalbini her şeyden soyutla ve ahiret kapısına yaklaşıp içeri gir. Rabbini orada bulmazsan kaçarak ve Allah'a yaklaşmanın yolunu arayarak oradan çık. Onu bulabilirsen duruluğun bütününü onun huzurunda bulursun. Allah'ı seven başkasını neylesin? Cennet, yüksek dereceler isteyenlerin, tüccarların yurdudur. Onlar dünyayı cennete karşılık satmıştır. Bundan dolayı Allah, orada canların çekeceği ve gözlerin hoşlanacağı şeyler vardır buyurmuştur. Kalp zikri nedir? Sır zikri nedir? Mana zikri nedir? Cennet oruç tutan, ibadet eden, şehvet ve lezzetlerini unutup terk edenlere aittir. Onlar oruca karşılık oruç, bahçeye karşılık bahçe, eve karşılık ev satmışlardır. Ben sizden söz değil ameller istiyorum. Allah rızası için çalışan arif kul bir örs gibidir. Üzerlerine demir dövülür de hiç sesi çıkmaz. Yer gibidir. Üzerinde yürür, değiştirilir, halden hale sokulur da dilini açmaz.